Duygulandık. Aynı zamanda bize moral oldu. Bu anlamda gençliğin de bize en büyük desteği, kitle örgütlerinin de en büyük desteği, hele hele en büyük destek de esnafların, Ankara esnafı ve Ankara halkının büyük bir desteği oldu. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. İlerideki süreçte özlük haklarımızla beraber gitmediğimiz zaman hükümet geri adım atarsa artık biz direnişimize çok ciddiyiz, kararlıyız. Bunu gösterdik. Ölüm oruçlarına başlayacağız ve geri dönüşü olmayan bir yolculuk olacaktır.
Girerken biz oraya çok kararlı bir şekilde girdik. Hala kararlıydık. Fakat biliyorsunuz dün akşam konfederasyon toplandı. 3 işçi konfederasyonu, 3 memur konfederasyonu. Onların almış olduğu karar doğrultusunda çıktık. Kendi kararımız değildi. Biz oraya zaten ölmek üzere girdik yani. Sonuçlanıncaya kadar orada kalmak için girmiştik. Haklarımızı alıncaya kadar.
Bekliyoruz işte. Eğer olumsuz bir sonuç çıkarsa tekrar açlık grevi olacak ve ben tekrar gireceğim açlık grevine. Gerekirse ölüm orucuna tekrar gireceğim.
Şu anda sendikamızın aldığı bir karar var. Ona uyuyoruz. Sendikamıza da güveniyoruz burada Tek Gıda İşi. Şimdilik ara verdiler. Hükümetten olumlu bir şey 26'sına kadar ara verdik şu anda. Olumlu bir şey gelirse bırakırız diye. Şu anda olumlu bir şey gelmedi sabah Başbakanın yaptığı açıklamadan dolayı. Herhalde bugün içinde onlar bir açıklama yapar. Bir karar alırlar. Tekrar o karara uyarız. Ama biz buradayız. Hep beraberiz. Bunu netice almadan buradan gitmeyeceğiz. Biz ne istediğimizi çok iyi biliyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Fazlasını da istemiyoruz ama eksiğini de istemiyoruz.
İyi ve olumlu bir şekilde değerlendiriyorum. Çünkü ben sendika çocuğuyum. Yani kendimi bildim bileli sendikanın içerisindeyim. Bu kadar konfederasyonları bir arada görmemişim. Ama bu tekelin direnişiyle, tabii biz işçi arkadaşların direnişiyle Memur Sen olsun, Kamu Sen, KESK, Hak İş, Türk İş gibi değerli konfederasyonların bir araya gelmesi bizim için bir umut olmuş yani. Zaten onların isteği doğrultusunda biz bu açlık grevini sona erdirdik. Belirli bir tarih verdik şeye. Ayın 26'sına kadar. Hükümet bir çare bulamazsa bize ayın 26'sında genel eylem veyahut da genel grev kararları çıkabilir.
Ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kim verdi? Sen vermedin, ben vermedim. Kim getirdi bunu başımıza? Ya kim getirdi? Şurada bir şey yapın, anket yapın. Kaç kişi verdi? Kaç kişi verdi? Kırılsın o eller, kırılsın verenler. Kırılsın eller, verenler kırılsın o eller.
Arkadaşlar.
Bu hale getiriyorlar bu vatanın insanlarını.
Doğrudur.
Ya.
Arkadaşlar birlik, birlik. Mücadele, mücadele. Zafer, zafer.
Zafer! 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 Direnen emekçinin olacak. Zafer! Direnen emekçinin olacak.
İnşallah.
Sağ ol canım, sağ ol.
Geçen 3 gün öncesi Rahşan Ecevit geldi.
Evet. Sabaha kadar bizimle beraber kaldı.
Size sözde destek verdi. Keşke ben burada olsaydım ki Bülent Ecevit'in döktüğü kanlar daha kanıyor. Daha dün 9 yıl oldu. Nasıl da unuttu da gelmiş bugün burada söz sahibi oluyor. İşte görmeyen bilmeyen öyle sanıyor. Ecevit hayata dönüş dedi. Çatılardan indi, bütün çocukları atom bombalarıyla kosa yaptı. Cesetler tanınmadı. Ama bugün gelmiş ki ben destek veriyorum. Bu nasıl destek? Bu nasıl büyüklük? Bu nasıl ana babalık? Tanıyor hepinizin iç yüzünü naletler.
Allah razı olsun.
Haykırıyor zincirleri, zincirleri şakırdar. Zindan oldu sabaha, akşam oldu sabaha, zindan oldu sabaha.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz yalnız değildir.